Erzurum bugün şehidini ağladı. Şehadetinden üç yıl sonra naaşı bulunan piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek memleketi Erzurum'da son yolculuğuna uğurlandı.
Vasiyeti köyünde en güzel yere defnedilmekti. Şehadetinin üçüncü yılında vasiyeti yerine getirildi. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek, memleketi Erzurum'da son yolculuğuna uğurlandı. Erzurumlu uzman çavuş Nurettin Tokyürek, Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde görevliydi. yedi Temmuz iki bin yirmi ikide şehit oldu. Naaşına ise üç yılın ardından ulaşıldı. Erzurum'da yaşayan ailesinin içi bir kez daha yandı. Piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek'in naaşı hava yoluyla Erzurum'a getirilmişti. Şehit için Narmanlı Camii'nde öğle namazına mütakip tören düzenlendi. Binlerce Erzurumlu katıldı törene. Yakınları Türk bayrağına sarılı naaşına sarılarak gözyaşı döktü. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Kolordu ve Garnizon Komutanı Tumgeneral Tuncay Altuğ, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu, Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu ve siyasi parti temsilcileri de Şehit Tokyürek'e veda için oradaydı. Şehit Tokyürek'in Türk bayrağına sarılı naaşının üzerine bordo beresi konuldu. Cenaze namazını İl Müftüsü Rüstem Can kıldırdı. Namaz sonrası silah arkadaşları şehidin tabutunu omuzlarına aldı. Top arabasına konulan şehit naaşı defnedilmek üzere Palandöken ilçesi Sığırlı mahallesine götürüldü. Şehit Nurettin Tokyürek gözyaşları ve dualarla sonsuzluğa uğurlandı.